Babamdan zerre farkın yokmuş senin ya. Pisliğin tekisin sen de. Sana var ya ne dense ne yapılsa az kalıyor biliyor musun? Sen zaten iflah olmaz bir bencildin, bir de şimdi üstüne kötülüğün eklendi.
Asın beni bitsin.
Alaz konu bir tek sen değilsin, anlamıyor musun? Babama ne demeli? O hepimizin canını okudu ya. Biz onun yüzünden Ece'yi kaybettik ya. Ben Cesur'a yapılabilecek en büyük kötülüğü yaptım. Bir kuruş değeri kalmadı hiçbirinizde çocuğun. Yetmedi. Piyango Asi'yi de vurdu. Sen onun hayatının içine ettin be. Veba gibiyiz, görmüyor musun? Kime dokunsak bulaşsak öldürüp yok ediyoruz ya. Ben bu dipsiz kuyudan kurtulmak istiyorum artık.
Vaz mı geçsin artık hanım? Belki de vicdan umudu kesme vakti çoktan gelmiştir.
Yabani yeni bölümüyle cumartesi akşamı NOW'da.